And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
Selamlar Rina Roleplay sevenler ve benim asıl takipçilerim, bugün sizlerle birlikte Rina Roleplay'de yeni bir videodayız. Bayağıdır bekliyorsunuz ha Rina Roleplay videosu. Ee, ben de işte ekranım kırıldı falan filan. Dedim artık yani çekeyim video değil mi? Yani çekelim artık video. Evet, şimdi diyeceksin ki ulan Rudy Ray ne oldu lan Rudy Ray'e? Rudy Ray arkadaşlar ölmedi. Fakat şehir dışına gitti tedavi için. Rusya'ya gitti. Biliyorsunuz ki Rudy Ray, eğer rollerimi takip ediyorsanız forum adresi üzerinden, Rudy Ray'in ee, sevgilisi öldürüldü. Hatta sonra Rudy Ray birini bulup intikamını aldı. Diğerini bulamadı. Şehir dışına kaçmış büyük ihtimalle. Ee, bunun üstüne şu anda ee, Kylie Ray, tabi Rudy Ray ailesinden değil. Hani soyadı aynı olabilir fakat ben mesela soyadım benim Uygun ve Uygun olup da benim tanımadığım ve bizim akrabamız olmayan birçok kişi tanıdığım için böyle bir yola çıktım. Ee, Kylie Ray polis olacak. Evet, güzel haberi de vereyim size böylelikle. Polis olacak. <sighs> Evet, P D'ye gireceğiz tekrardan. Bakalım P D nasıl olacak? Kaldığı yer gördüğünüz gibi Officer Ray yazıyor kapısında da. Ee, şöyle kaldığı yer Downtown Towers. Karakter tanıtımı aktif. Rudy Ray'in karakter tanıtımı üzerinden devam ediyorum. Biliyorsunuz ki onun önceden Ace Jonas'tı. Şu anda Rudy Ray olarak değişti. Ee, Rudy Ray olarak şey, pu, işte Rudy Ray olarak değişti. Şimdi de Kylie Ray olarak değişti tanıtım adresi. Şimdi arkadaşlar şöyle araçlar yazıyorum. Araçlarımın da neredeyse hepsini sattım. Bir Sultan Blade, bir de Sanchez'im kaldı. Şimdi asıl meseleye gelelim. İki bilgisayarım oldu şu anda. Sebep de zaten ortada. Benim şeylerim biraz e, sıkıntılıydı biliyorsunuz. E, sen söyle adını. Ekranım sıkıntılı olduğu için iki bilgisayar kullanmaya başladım. Bunun üstüne silahlarımı falan her şeyi çıkarttım. Bakalım. Hayırlısıyla birlikte. Biliyorsunuz Celestial H P Hırsız Polis sunucusunda da oynuyorum artık. İki sunucuda birden oynuyorum, iki bilgisayarda. Biraz beynim yanıyor ama neyse. Şimdi birkaç adet konuşacağım konu var bu videoda. Ayrıyetten bu video şu anda takipçilerimle bir gün iki videosu. Üç de olabilir, bilmiyorum. İki ama. Yapmayın böyle abi öne. Neyse. Şimdi arkadaşlar, videonun amacı takipçilerimle bir gün, fakat videoya başlamadan önce size şunları açıklamak istiyorum. East Side of Santos Chapter iki Glen Park Birliği'nden neden ayrıldım? Kısacası S O S Birliği diyeyim. Neden ayrıldım onu anlatacağım şimdi. Aslında birlikten ayrılmak gibi bir şeyim yoktu. Fakat ben Mesut'la ilk başta yola çıkarken dedim ki seni hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacağım.
Yarı yolda bırakmayacağım fakat Hudona'ya gelene kadar yarı yolda bırakmayacağım dedim. Hudona'ya geldikten sonra zaten e, ben yardımcılıktan çıktım. Aynı şekilde zaten Mesut çıkardı. Hudona'ya geldikten sonra yardımcılıktan çıktım. Rollerimi pasife aldım. Biraz bekledikten sonra e, Rudrey, zaten rollerde tanıtımlarıma bakarsanız görürsünüz. Rudrey birazcık kafayı kırıyor ve Rusya'ya tedavi amaçlı gitmek zorunda kalıyor artık. Ve gidiyor. Bunun üstüne de Kylie Ray olarak geliyoruz Santos'a. Güzel bir P D rolümüzü yapıyoruz falan filan. Tabi bu Esos'tan ayrılırken ee, benim hakkımda birçok şey ortaya koyulmuş. Ve bu ortaya koyulan şeyleri güne, gün yüzüne diyeyim daha doğrusu, gün yüzüne çıkarmak istiyorum. Benim hakkımda arkamdan yok işte Mesut'la kavga etti, ondan dolayı çıktı, işte Mesut'u yarı yolda bıraktı gibi konuşmalar yapmışlar. Ve e, Mesut'la ben bunu konuştum. Dedim ki böyle böyle ben seni yarı yolda mı bıraktım? Hani ya da işte seninle kavga mı ettim? Falan filan gibi konuştuk. Bu ne abi? Laga bak, neyse. Konuştuk vesaire falan filan. Ve Mesut dedi ki hayır öyle bir şey yok. E zaten birliken herkesi ben çıkarttım. Ee, tekrar çabalayarak girebilirdin dedi. Biliyorum dedim, sadece sormak istedim ben dedim. Çünkü birçok kişi hakkımızda böyle konuşuyor. Acaba hani öyle bir şey oldu mu da benim haberim yok falan filan konuştuk. Kesinlikle bir kavga mevzusu yok arkadaşlar. Mesut'la kavga etme gibi bir ihtimalim yok. Çünkü kavga edecek bir sebebim yok. Her şeyde yanında olmaya çalıştım. Ve biliyorsunuz ki bir ara benim o sicim çok kabardı ve her seferinde de hani birliğe atmayacağım suçu, tamam benim de hatalarım var. Biliyorsunuz biraz sinirli birisi. Ee, tabii şimdi şey yapacaklar, sen sinirli misin falan filan. Ee, kendime biraz hakim olamıyorum. Ondan dolayı birçok cezayı yedim. Fakat farkındaysanız ee, birazcık kendime hakim olmaya başladım ve ceza yemek kalktı. Azaldı demeyeyim, direkt kalktı artık, ceza yemiyorum. Ee, şu anlık aslında ee, yani eskisi gibi olacak gibi geliyor her şey. Artık tekrardan polis departmanına giriş sağlayacağım. Görkem yönetiyor departmanı. Çoğu doksan beş olarak adlandırıyor. Biliyorsunuz sunucunun neredeyse ilk açıldığında olan e, oyuncusu, hatta admini, lead admini de diyebiliriz. Gidelim şimdi videomuza geçelim yavaştan. Takipçilerimle bir gün yaşamak istiyorum artık. Çok şey yani böyle heyecanlandım, ekranım geldi falan, sizlerle video çekiyorum falan. Bu arada yedi Nisan doğum günüm. Doğum günüme şurada kaç gün kaldı. Videoyu hemen bugün gece atarım büyük ihtimalle. Bugün gece saat on bir gibi on iki gibi şu an o video yüklenmiş olur diye düşünüyorum. Ee, sabah da izliyorsunuzdur diye umuyorum bu videoyu. Doğum günüm yedi Nisan arkadaşlar. Ee, bakalım doğum günümde nasıl sürprizler bekliyor beni. Ayrıca e, doğum günümde bakalım beni yalnız bırakacak mısınız? Merak ediyorum. Şöyle e, Yedotimizi açalım. Takipçilerle bir gün videosu gelsin bakalım. Şöyle gidelim. Takipçilerle bir gün videosu çekiyoruz diye şöyle bildirelim mi? Takipçiler ile bir gün videosu çekiyoruz.
Hayırlısı. Yazdık, motorumuzu kapattık, aracımızı kilitledik ve indik. Evet. Şöyle gidelim.
You ready?
yüz on beş.
Let's go.
Normalde yanıt vermem, videodan sonra veririm de.
Yeah.
Evet.
For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all.
<laughs>
Come on. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name.
Peki. Koray üç yüz yetmiş. <laughs> Küfür etmeyeceğim, tamam. E, para verme ya, neyse. Tamam. Ee, neden böyle para istiyor anlamadım. Bir gün sağlam sövüp beş K J diyeceğim ama ne zaman hayırlısı. <laughs> Nasıl bağını kopartacağız? Ne bağı? Neyse. Şöyle yavaştan. Aha Pedro Gomez.
Got a call from my jeweler, and women love me 'cause I'm messing with their best friends.
<laughs> Giderken çok yeni.
Not a lesbian, but she a freak though.
Türkçe aracına doğru ilerler.
Night, I'm shining all week, bro. I'm sipping Clicquot and rocking yellow diamonds.
Yok ya, isim değiştirince olmuyor abi.
So many.
Oo, şarkı güzelmiş, dinleyeceğim bu şarkıyı. Şarkı iki yüz elli dört Koray. Pedro Gomez. Şey mi bu ya? Full set Pedro Gomez. Nasıl bildim ama? Nasıl bildim ama? Hafifçe bu güzel şarkıyı açan herife bakınır. Hayır. Gidiyor. Gülümser ve tekrardan yola döner. Abi bu şarkıya bayılıyorum ya. Yok. İnternet çözemedim hala ya. İnternet çözebilsem gerçekten çok yayın yapmak istiyorum size tekrardan. Fakat internet çözemedim ya. <laughs> Ondan dolayı internet yani biraz sıkıntı. Ne oluyor zamana koyayım ya? Aa, çıldıracağım ya. Oh! Gökten geldi lan. Tipe bak ya. Allah Allah ya.
Ya abi eşli balkon. Bunun banlı kim açtı ya Allah aşkına. Neyse iyi çocuk, seviyorum kendisini. O da beni tanıyor zaten de ismini değiştirdiğim için şu anda şey yapmıyor kimse fazla, ee, siklemiyor. Ondan dolayı. Eşi iyi çocuktur abi. Eşi çok severim ben. Ee, ama biraz da trollemesi hani şöyle hani Idlewood team hani troll team hani anladınız. What the fuck, ne oluyor? Korktum. Seviyorum, hepsini seviyorum buradaki çocukların. Birçoğunuz beni sevmiyor biliyorum. Ee, oyun içi zaten takipçilerimi sevdiği için takip ediyor. Bazıları hani dalga geçme amaçlı takip ediyor. Fakat e, hani dalga geçenlere kulak vermiyoruz. Biliyorsunuzdur. Vali sözcüsü. Aha. Dinleyelim. E R B'ye bug mı? <laughs> Hayır tabii ki de. Dur şimdi. Ee, vali sözcüsü. Merhaba Takne. Yayının önemli bir duyuru yapmak için kesiyorum. Evet. Yayın mı vardı anlamını? İşsiz lise ve yüksek okul mezunu için güzel bir haber vereceğim. Güzel, çalışabiliriz şu anlık. Evet. Karakterim bu arada yirmi iki yaşında. Küçüklüğünden beri hayranlık var. Hatta fit bir vücudu var. Karakter tanıtımından bakabilirsiniz. Karakter hikayemi yazıyor orada. Bakıyoruz ne diyecek, çok merak ediyorum. Hadi be Tiffany, hadi be Tiffany. Hangi admindi bu ya? Joker miydi bu? Üf. Hadi be. Gidelim hediyemizi de alalım ya. Oo, ne oluyor lan orada? Buraya ne çok garaj açtırmışlar ya. Telefon dokuz yüz on bir. Tenis kortlarının ee, Güney Doğu kısmında kadın yaralama. Tenis kortları yüksek. Ha. Hey. Oh herifler. Aynen. Siktir git. Ne güzel P G yapıyor ya.
Sıksana. İster. Oldu zaten. Oha! Oha! Böyle bir D M yok. Böyle bir D M yok. Böyle bir D M yok. Ne güzel bir D M. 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 Çok güzel bir D M. Sen muazzamsın. Ado kırk yerde yaralı maktadır. Muazzamsın sen ya. Abi her önüne gelende silah var ya. Şöyle gidelim abi, tamam mı? Hızlıca şöyle dönelim. Polis desen yok şehirde. doksan iki kişilik birlik bak. Birlikler. doksan bir kişi. Bunun yanı sıra D M var. Şey anlamıyorum ben. Yani adam neyin kafasını şu anlamıyorum. Uzaklaş yoksa sıkarım. Yani ben sende silah olduğunu tam O S olarak biliyorum da I S olarak bir karakterin bilmesi saçma bir şey olurdu. Uzaklaş sıkarım. Sıksana diyorum, tak çekip sıkıyor. Hiç Fear R P yaptırtma yok, bir şey yok. Anlamıyorum ki. O açıdan benim o kapıyı, şey, bagajın içini görmem de saçmaydı. Aman koy göte gitsin. Şimdi bir yandan heyecanlıyım. Tekrardan Rina Roleplay videoları çekiyorum. Bir yandan desen ee, şey yapıyorum. Doğum günü heyecanı, stresi falan filan. Artık vallahi öyle öl-, öleceğim yani ben böyle yakında. Neyse. Bugün de D M'imizi yedik. Afiyet olsun. Ee, ne diyeyim yani. Rol yaptık, şey yaptık. Rol yaptık denemez aslında ama yani yine de bir videonun içine sıçmayı başardılar. Şöyle V I P Lounge'un içinde videomuzu bitirelim. Pek aslında zevk almadım videodan fakat bayağıdır video bekliyorsunuz. Ben de dedim takipçilerle bir gün videosu çekeyim yani, gelsin değil mi? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki video büyük ihtimalle P D'de olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.